Mehmet abi bana doğru döner misin rica etsem? Şu an kayıttayız. Ee, bir giriş senden istiyorum Mehmet abi. Ya da Cihangir abi yapsın. Like ve abone istiyoruz. Cihangir abi bir giriş yapar mısın rica etsem? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın der misin?
Arkadaşlar e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Mehmet abi bir yanlışlık varsa sen düzelt abi. Yaptı doğru mu?
Nasıl yani nasıl?
Cihangir abi doğru mu yaptı? Cihangir abi bir giriş yapar mısın? Like ve abone istiyor. Like ve abone.
Like, abone olmayı unutmayınız. Like'ı da gönderiniz.
Mehmet abi. Bir giriş alalım senden ya.
Arkadaşlar.
Sen söyle nasıl olduğunu söyle Cihangir abiye.
Arkadaşlar. E, Like, like ve beğeni istiyorum.
Biraz canlı ol Mehmet abi lütfen.
Arkadaşlar sizin sempatinizi, sizin güzelliğinizi, sizin sevginizi istiyorum.
Evet.
Küfür etmeyin, namuslu olun. Arkadaşlar bak, kü, bak küfür etmeyin, küfür etmeyin namuslu, namuslu olun severim.
Tamam Veysel abi. Sen Cihangir abiye mi söylüyorsun? E, telefona mı söylüyorsun?
Şey şey video söylüyorum.
Tamam. Söyle abi.
Arkadaşlar bak küfür etmeyin namussuz, namuslu olun severim.
Cihangir abi bu WhatsApp olayına ne diyorsun? Teşekkür ederim Mehmet abi. WhatsApp olayına ne diyorsun abi? WhatsApp, Telegram şu an ortalık karışmış. Yok oraya geçeceğim. Yok ben oraya geçtim. Yok sen oraya geçtin. Falan fistan. Sevmediğin adamı orada karşılaştın. Engellediğin adam orada da çıkıyor karşına. Ne diyorsun sen bu duruma? WhatsApp durumuna.
WhatsApp ofislerde işte tel durumudur. Bu tel kalkmış döndürüyorlar. Ofisleri, yazıhaneleri tüm dünyanın her yerinde WhatsApp'tır.
Hazine durumu ne durumda Cihangir Paşam şu an?
Ya meteorolojide zaten çizik atıyor. O çizgiyi sen endeks zaten geliyor ki fakstan.
Komutanım, komutanım şu an hazine durumu nasıl hazineler?
Kendileri bile hazine durumunda o normal.
Hazine şu an dolu mu? Çekme ihtimalimiz var mı?
Yok.
Mehmet abi sence bir hazineden bize bir şeyler düşebilir mi?
Yaşlı.
Düşmez. Bu hazine durumuna ne diyorsun Mehmet abi sen? Ya böyle bir şey var mı Mehmet abi? Hazine var mı?
Hazine yok.
Mehmet abi Cihangir abiye söyler misin?
Bir Mehmet abi yok diyorsa yoktur abi.
Bir dakika.
He?
Var mı hazine?
Yok abi.
Tamam.
Peki Cihangir abi sen bazen ara ara diyorsun yani şu banka soyacağım, e, bankaları bombalayacağım falan. Mehmet abi oraya da bir açıklık getirir misin? Cihangir abi sorar mısın yani? Yapmasın böyle şeyler. Böyle şeyler hoş değil.
Ben hepsini aldım ben. Dedim arkadaşım konuşalım.
Mehmet abi top sende.
Cangir. Bir şey diyeyim sana be.
Söyle abi.
Sen, sen kendini seviyor musun?
Severim abi.
Kardeş bu tür şeyler söyleme.
Ya da ben karışmam.
Bak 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 artık bak unut. Bu bak bak ben- biz seni seviyoruz.
Tabii.
Biz sa- bak seni seviyoruz, sayıyoruz.
Sayıyoruz. Senin iyiliğini istiyoruz biz.
Senin bak senin benim var ya senin iyi bak senin
He?
Tabii.
iyi bak senin iyi olmanı istiyorum ben.
Evet.
Ya bak yapma bunu yapma.
Tamam abi.
Mehmet abi de seni sevdiği kadar beni sevmez.
Yapma.
Doğru mu Mehmet abi?
He?
Ben, Cihangir abi sevdiğim kadar beni sevmem.
Yok sen benim canımsın sen. O ayrı mı? Sen benim canım.
He Allah razı olsun.
Sen benim canımsın ayrı mesele. Can ben sana bir şey.
Yerin kulağı vardır çünkü abi.
Bak Can Kardeş biz çayında falan değiliz.
He? Ne?
Tabii.
Bak.
Çay var mı bir tane var. İki tane var hatta üç tane var.
Değiliz değiliz.
Bak Cangir.
Biz Florida'daydık abi. Bize
Ce, tamam.
Cihangir abi bir şey konuşuyor.
haberimiz var. He.
Lütfen Mehmet abinin lafını kesme.
Cangir.
He bizdik abi.
Kardeş biz çayında falan değiliz.
He?
Yemeğinde falan değiliz.
Tabii.
Sen o çayı zaten dışarıda da için burada da için.
Öyle abi öyle.
Burada su da için, yemek de yiyin.
He?
Ne her şeye he diyor ben anlamadım Mehmet abi.
Gariban ne yapsın?
He.
Gariban ne yapsın?
Cihangir abi on numara bir adam.
Gariban ne yapsın?
Gariban değil aslan gibi adam. Gariban değil Cihangir abi. Bu komutanımız, paşamız bizim, albayımız bizim o.
He.
Bizim her şeyimiz.
Ne yapsın? Gariban Ahmet gariban ne yapsın be?
He. He.
Sen gariban değil misin?
Öyle öyle öyle.
Değil mi?
Öyle.
Şimdi çay da geliyor Cihangir abi.
He.
Çayımızı içecek, sohbetimizi edelim. Bu iki gün yasaklar var Cihangir abi. Ona ne diyorsun yani bu yasaklarda? Ben seni alayım Mehmet abinin evi.
En iyisi var yatıp uyumak zaten.
Cihangir abi. Şimdi bu iki gün yasak var ya.
He.
Ben diyorum seni alsam Mehmet abinin evine gitsek olur mu? He?
Benim için fark etmez ya.
Mehmet abi kabul eder misin bizi evine?
Ederim ederim.
O zaman ben Cihangir abi de alayım geleyim mi?
Çuçi abi bir şey sorayım sana. Ninja var mıdır?
Kaplumbağa mı?
Öyle değil öyle değil.
Ne bu?
Bu ninja böyle denize dalıyor kılıçla dalıyor.
Lan yavaş lan yapma lan.
Bana cam cam bardakla ver. Cam camla ver.
Cam mikrop yavaş yavaş.
Ne? He?
Cam mikrop oluyor ya. Bunlar zaten
Ni, ni, nice kaplumbağa mı?
Kaplumbağa değil bu ninja ninja.
Mickey Mouse var. Mickey,
Eline, eline sağlık.
Ninja ninja.
Mickey Mouse. Ninja, Mickey Mouse var.
Ninja Çuçi abi. Denize dalıyor çıkıyor geliyor. Hiç kimse bulamıyor ha. Gerçek ninja ha.
Ne Mehmet abi konu ne?
Nice kaplumbağa var mı diyor.
Yok kaplumbağayı sormuyor.
Ne?
Ya Ninja var mıdır yok mudur? Şimdi tüm dünya toplansak dört kitaba yemin etsek, silahların, namusun, onurun üstüne yemin etsek, ninja var mıdır yok mudur?
Var mı? Ha ama bir dakika.
Varsa var.
Ha bir dakika bir dakika.
Yoksa yok. Bu Hollywood filmleri olduğuna göre.
Ha bir dakika bir dakika. Tamam bir dakika bir dakika.
Ha.
Bir, e, var da biz mi görmüyoruz? Yani hakikaten var da biz mi görmüyoruz?
E peki uzaylılar var da biz mi görmüyoruz abi?
E değil mi?
Peki Van Gölü canavarı var da biz mi görmüyoruz abi?
Nasıl?
Van Gölü canavarı var mı? Sen bu konuda bizden bilgilisin.
Vallahi Van Gölü canavarı şimdi yer söylemeyeyim ama yurt dışında bir yer var Van gibi bir canavar konusu var, tespit konusu var yani.
Ha. E peki şu Afrika'daki yaşayanlar hakkında bir bilgi Cihangir abi lafını kesiyorum.
He. Ahtapot büyüklüğünde var bir şeyler oluyor yani.
Özür dilerim abi. Bu Afrika'da yaşayanlar hakkı
Uzun yıllardır. Zor zanaat vallahi yakalamaları zor ama bulurlarsa da bulurlar.
Cihangir abi Afrika'da yaşayanlar hakkında bir bilgin var mı? Neler yaparlar? Ya da Mehmet abi ben bu soruyu sana sorayım. Afrika'da yaşayan insanlar hakkında bir bilgin var mı? Nasıl insanlar ve neler yaparlar? Biraz onlardan bahseder misin?
Normal yemeklerini yiyor.
Evet.
Yani her her şeyi yiyor. Her şeyi yiyor.
Afrika.
He her şeyi yiyor.
Mesela her şeyi yer derken mesela ne yiyor Mehmet abi?
Peki abi şimdi
Efendim yayındayız. Buyurun yardımcı olun.
Ne Mehmet abi? Cihangir abi buraya bak abi.
he. Ne?
Afrika in- insanlar hakkında.
Yazık onlara yazıktır Afrika'ya yardımcı olalım.
Evet. Evet. Bak.
Çuçi abi, hepsi. Çuçi abi şimdi ülke olarak toplandık bana ninja kıyafeti giydirdin.
Dedi oğlum bu ilde
Kaplumbağa.
Evet tamam be.
razı olsun. Bu Suudi Arabistan'dan Allah razı olsun abi.
Evet.
Vallahi siz iyi insanlarsınız ha. Biz Amerika olarak biz gurur duyuyoruz sizle.
Öyle diyor.
Japonya ile Avustralya ile hepiniz abimizsiniz.
Öyle.
Ablamızsınız. Yani ablalarımız ablalarımız abilerimiz.
Estağfurullah, estağfurullah. Öyle öyle öyle.
Şimdi Mehmet abi ablam oldu bu durumda.
Yok onun demek istedi.
Yok öyle değil. Bizde sertifika veriliyor.
Bir dakika bir dakika. Ben ona dur dur.
Ben sertifikayı açık bıraktım dedim kalmazsa ninja benim.
Onun demek istediği neydi? Tam bir dakika dur.
He.
Bir dakika. Bunun ne demek istediği neydi? Hepsi diyor, hepsi anamız bacımız diyor.
Ne? He he.
Ha onu demek pardon.
Onu dedi.
He.
Pardon pardon. Ben ben yanlış anlıyorum hemen.
Öyle doğru.
Ya dünyanın neresinde olsa istese alabiliyor değil mi canını?
Öyle.
He?
Öyle.
TBMM, araba, ev, iş yeri.
Şimdi mimiklere bak.
Hakiki orijinal ninja ha.
Ya senin şimdi mimiklerin beni öldürecek ya.
Suç abi. Bunlar emirlerle yapıyor. Bu amiraller kurulu bu gerçek değil mi? Amiraller yapıyor.
Evet evet.
Emir veriyor diyor oğlum yok et ediyor değil mi?
Evet.
Milyoncası da olsa.
Evet.
Zıt zıt zıt. Terminatör gelse onu da.
Öyle.
Ha çok tehlikeliymişler abi.
Şimdi Cihangir abi ne oluyor? Ninja mı oluyor Mehmet abi?
Gözlerim doldu ha.
Peki Cihangir abi sen?
Unutturmaya çalıştığı terörün buydu anlıyorsun?
Cihangir abi. Cihangir abi.
Dalmış diyor öldürüyorum yiyorum yiyorum palavradır ha.
Cihangir abi.
Abi.
Şimdi sen ninja olarak kendini kabul ediyorsun doğru mu? Ninjasın sen.
Ben demesem de kurul diyor olan oğlum sen diyor ninjasın.
Hayır hayır. Hayır sen ninjasın doğru mu?
He, kapıdan dışarı çık beni zorlama diyor. Ben diyor babandan daha eskiyim.
Cihangir abi birine video yapacağız Cumhurbaşkanı İstanbul unutmasın onu abi gaza.
Dedeni karıştırma diyor. Benim kapı dededir diyor. Çık diyor kapıdan görmeyeyim seni.
Benim WhatsApp'ta.
Evet.
Dedim dedi anlatma tamam. Hadi uğurlar olsun.
Şimdi Cihangir abi sen ninja olarak kendini
Abi bu şike ne zaman ödenecek diyor. Ödeyecek. Kol, kol böreği gelmiş buraya. <laughs> Mersin'e kol böreği diyor ödenecek.
Mehmet abi.
Ha abi.
Cengir.
Ha abi.
Bir şey mi sana be? Ya, yani bu bir gerçek. İnsan arkadaşı unutur mu be?
Unutamaz abi. Arkadaş dediğin eee çevrendir, ailendir.
Ha, peki bir dakika peki bir dakika.
Evet.
Ben sana burada bir şey diyeceğim. Ahmet abi farz et ki burada düştük. Bir şey oldu veyahut da öldü bir şey kalbi durdu öldü. Yerden kaldırmaz mısın?
Kim gömecek beni?
Ya biz var 200 milyon ya.
Bir dakika dur bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Koy cebine koy cebine koy koy cebine koy.
Gömeyim hemen. Gömdürttürelim abi. Kaç lira vereceğiz?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Kefen paramız var.
Bir dakika. Farz et diyelim ki Ahmet abi burada yere düştü kaldır, kaldırmaz mısın?
Kaldırır kaldırır.
Kaldırmam.
İbrahim Tatlıses bile diyor da Allah var karıncayı marıncayı diyor karıncadır kararınca.
Bir dakika bir dakika. Kaldırır mısın? Var Ahmet abi yere düştü.
Ya ev araba kendisinin ne kaldırması götürmesi getir.
Kaldırmam mı?
Ev araba kendi hemen evi arabayı verdim daha hemen kaldırsınlar cenaze.
Ama ben ölmüşüm e arabayı ne yapayım? Ne yapayım ben eve arabayı?
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Öl- ölmüşüm ben.
Ben ne yapayım ya sana?
Bir dakika abi bir dakika.
Ölmüşsün ya Allah rahmet eylesin ha.
Bir dakika bir dakika. Ya bir dakika. E kaldırma yerde kaldırmam mı?
He? Ne yerdedir.
Amin.
E kaldırmam mı yerde?
Ne o sorun yok ya.
Kaldır.
Kaldırmam mı?
Ülkeyi kaldırırız Suç abi.
Aa. Dost be- Mehmet abi dost belli etti.
Ülkeyi ülkeyi.
Mehmet abi dost kendini Mehmet abi dost dost kendini belli etti.
Enerji Bakanlığı tutarım da vallahi rengini değiştiririm. He?
Dost kendini belli etti.
Sen kafanı yorma ha.
Sen kaldırır mısın Mehmet abi beni? İyi sen varsan sorun yok Mehmet abi.
Dost belli etti gördün mü?
Sen anlıyor bu yolları.
Alırım tabii.
Bende bir kılıç fabrikası vardı buradan Massachusetts vallahi billahi.
Gördün değil mi Mehmet abi?
Onu geçeceksin.
Tabii.
Neyi geçeyim?
Geçe onu geçeceksin.
Geçemiyorum çok ağır geliyor.
İyi.
Kapıdan dışarı çık bir daha görmeyeyim de anahtarları bırakmana anahtar dedi
İyi tam da.
He.
atlağına gelirsen dedi kafana göre takıl.
He tamam. Tamam.
Biz dedi buralardayız biz de bu alemi çok gör biz çocukken senin yaptığını iki günde yapıyorduk.
Tamam he, o, tamam.
Eski ninjalar.
Oku sen bildiğin oku. O, o, bu, bu kafayla devam et bildiğin oku sen.
Eski ninja. Ama eski ninja.
He, böyle böyle bu kafayla devam et sen. Oku bildiğin oku. Cangir.
Bizimki de milli askeri şuralı kurullu dedi sen orada dedi öt biz anlarız buradan duyarız davulun sesini.
Cangir kardeş bir şey diyeyim sana.
He, Antalya tıkamazsın dedi tıpaları.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Kar- Ben sana bir şey diyecektim.
He abi.
Kendine iyi davran. Bak kendine iyi davran.
Ya ben bu Antalyalı tıpa tıpa ustası ha.
Bak bana bak. Bak bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
He?
Kendine iyi davran. Ne değiliz biz? Parasını alıyor. Bana bak. Ha bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bana bak. Be, e, benim canım gitmiş e. Ben ne yapayım ki abi parayı? Ben bana bak.
Helal Mehmet abi, helal Mehmet abi.
Kardeşim ben öldükten sonra ben ne yapayım parayı?
Helal Mehmet abi.
Başlarım o gelecek paradan. Ben ölmüş, ölmüşüm ben.
Helal olsun.
Ölmüşüm.
Ya seninle ilgisi zaten yok onun.
E Allah ölmüşüm ben.
Başın sağ olsun.
Yani gönderdi ya öyle Irak mırak değil ha öyle Ürdün mürdün değil al diyor çık git diyor gel gözlük bitti.
Sonra ne yapayım ben o parayı?
Adam ona göre böyle açma kupama butonu var.
He bir dakika bir dakika bir dakika. E ben hastalanmışım.
He.
Sağlığım yok ölmüşüm. Ben ne yapayım o parayı?
Parayı.
Ne yapayım ki kardeşim?
Doğru, doğru. Mehmet abi güzel bir yerde.
E ben ne yapayım şimdi sicil burada elektrik
Helal olsun.
O zaman dini, dini imana var ya.
direği gibi.
Ben, beni var ya. Gömün ben parayla beraber mezara gömün.
Ya beni de gömün abi o zaman.
Gömün kardeşim.
Beni de gömün abi. Daha kıyafet kalmadı daha giymediğimiz. Gözünüzün önünde ben...
He kardeşim gömün ben de gömün ya.
Ya vallahi ya.
Ya bana bak yaşam.
Ben ocakta çalışayım iyidir ha burada ocakta ocak ocak.
Ka- kardeşim benim bak bir dakika. Bak ben yaşamayayım yaşamayayım daha iyi.
He? Ben de abi.
Yaşamayayım daha iyi ya.
Ocak şurası.
Gömün ben de gömün.
Ya ocaktır ha ocağa göm gitsin ya. Üçgene tak gitsin ya.
Helal Mehmet abi. Ne yapsın Mehmet abi parayı?
Nedir yani gö ölümüzü yerin dibine üçgene tak gitsin abi.
Ölmüş gitmiş ya.
Görme.
Zor görmüyorum da türemiş gelen geliyor.
Görme. Ya ka- ha bir dakika Can Belki onu onun kendine göre bir sorunu belki yorganını kendi ayağına çekmiş.
Tabii.
Anlamıyor.
Belki, belki bir dakika belki parası var da yorganını kendi ayağına çekmiş.
Helal.
Doğru değil mi? Belki yazık belki parası var da kendini yorgana o ayağını, ayağını ona göre çekmiş.
Ayağını yorganına göre uzatmış.
Aa, evet ayağını yorganına göre uzatmış. Yani bana bak o insanların ihtiyacı yok mu? Yok mu insanların ihtiyacı yok mu?
Ya ben acımam ben ben acımam.
Sevgiye, sevgiye şevkiye pa- Se- Bir dakika bir dakika. Se- bir dakika.
Ben zebil ediyorum. Ben zebil ediyorum zaten.
Bir dakika bir dakika. Sevgiye insanın
Dünya zebil ediyor. Neyisine acıyım sen?
de, bu insanın ihtiyacı yok mu?
Daha hala niye, niye ihtiyacı olsun sıfır da abi neyin ihtiyacı olacak?
Ya bu insanların ihtiyacı yok mu?
Helal olsun Mehmet abi.
İyi, insanlar, insanlar fakir.
Allah Allah.
Bu insan fakir. İhtiyacı yok mu insanların?
Yardım etmek lazım herkese.
Değil mi? Yardım edin birbirinize ya. Bana bak. Hiç yok para, bilin paylaşmayı bilin. Bak paylaşmayı bilin kardeşim. Ya yok mu insanın ihtiyacı yok mu?
Tüm dünya birbirimizin üstüne zız geçiyoruz hala diyor ki ben diyor terörüm mafyayım. Oğlum akıllı ol bak yarın öbür gün ocak da var şu bana ne bana ne. Bu böyle bana ne demekle değil ya. Ülke duyuruyor da hala anamıza babamıza kadar atamıza kadar ya.
Ama garibanlar çok Mehmet abi. İnsanları sevmek lazım. Gariban çok.
Değil mi? Yani bu bana bak.
Bu böyle şey öğretilmez ki.
Bir dakika bir dakika. Yani bu insanları sevmeyelim. Sevmeyelim bu insanları.
Sevmeyelim yani.
Allah Allah.
Sevmeyelim mi?
Diyor öğretme öğretme. Ya böyle şey öğretilir mi? Bu 18 askerlik mi?
Yani garibanlık önemli bir şey. Sevmeyek mi yani bu insanları?
Ka- Ben, ben, bir dakika bir dakika.
Ya Ankara
Bir dakika. Ya bir dakika.
Bir saniye.
Bu, bir dakika. Yani bu
o Ankara
Yani
insanlar, insanlar
tozumuş ki.
insan, insanları sevmeyelim.
bizim bizim Mersin halkını sevmeyelim. Sevmeyelim bu insanları.
Sevmeyelim mi?
Sevmeyelim mi?
Abi insanları sev sev bir yere kadar.
Seveceğiz tabii ki. İnsanı insan olduğu için seveceğiz.
Sigara bir yere kadar gösterilir. Kül tablası bir yere kadar. Sehpa bir yere kadar. Baban deden atan sana o kadar. Sen özverini alıyorsun. Dışarı taşırıyorsun. Bu kadar yetmiyor deden ama beraber hareket edeceksin. O kazanacak.
Şş.
Sen ondan geçineceksin.
Ama ama Cihangir abi lafını kesiyorum.
Onu mislisini. Bu böyle değil ki.
Cihangir abi bir saniye.
Sen Amerika'dan bunu istiyorsun Avustralya'dan.
Cihangir abi. Cihangir abi.
Türkiye tozumuş ya da iş bilmiyor.
Şimdi Cihangir abi. Mehmet abi sevgiden bahsediyor. Garibanlıktan bahsediyor.
Bu sevgi değil ki.
Birbirinizi sevin diyor. Doğru mu Mehmet abi?
He doğru he doğru. He be, he.
Birbirinizi sevin diyor yani.
Terörle karşılaşırsın abi fazlası teröre yol açar.
Saygısızlık yapmayın diyor.
Ya Cangir.
Sen aklı selahatin yerinde mi bunun taşırdığın zaman o sana öğretti, sen onu mu öğrettin, kim kime öğretti belli değil.
Garibanlığı söyle, sevgiyi anlat Mehmet abi. Dürüstlüğü anlat. Böyle şeyler yapmam, yapmasın. Söyle Mehmet abi.
Teröre giriyor bu iş.
Normal konuşsun.
Cangir kardeş bak.
Adama yetiyor da içecek yer yok.
Cihangir abi. Bir saniye. Bir saniye Mehmet abi araya girecek. Söz, söz hakkı Mehmet abi verecek.
Zifleniyor aklınca.
Sen çok konuştun.
Ya Cangir kardeş. Benim demek istediğim insanlar bu insanlar birbirine sahip çıksın.
Buraya konuş.
İnsanlar birbirini sevsin.
Mehmet abi sevgiden bahsediyor.
Paylaşmayı bilsin.
Ha. Mehmet abi sevgiden bahsediyor Cihangir abi.
Ya Cangir sen anlamıyor. Cangir. Kardeş bütün insanlar para var. Var. Var olduğunu biliyorum.
Abicim saat adam saatçi ona göre kolunda saati var. Anlıyor ne demek istediğimi?
Rolex.
Bu bilektir. Bu böyle iş olmaz. Saati öğrettin, saati gösterdin, ekmeğini yiyor. Daha işin sen endisyonuna inemezsin. Endiksiyon kuramazsın.
Endiksiyonun ne olduğunu biliyor musun Mehmet abi?
Bu tehlikeli, zarar verici enflasyon trendli.
Tabii ki.
Sen yaptığın iş iştir Türkiye'de. Biz demiyoruz iş değildir.
Kesinlikle. Kesinlikle abi.
Sen işin ana maddesine indiriyorsun adamı. Başımızı belaya sokacak Türkiye.
Mehmet abi yine Cihangir abi söyle yine sakin olsun.
Ya sakiniz
Ya Cangir.
Dur dur
Canım.
abi.
Cihangir abi dur.
Cangir.
Güzel konuşalım.
Vallahi babam gelse bu nasihatı sen ister nasihat de ister ailelik ister abilik ister kardeşlik.
Cihangir abi.
Böyle şey söylenilmez. Savaşın ortasında söylenilmez.
Cihangir abi. Cihangir abi ben abicim ben araya girmek istiyorum.
Böyle iş olur mu ya?
Araya Mehmet abi olay toparlayalım bağırmadan kibar bir dille güzel konuşalım.
Allah Allah.
Can, Cangir kardeş.
Sevgili söyle Mehmet abi her şeyi söyle.
Cangir. Kardeş Türkiye'yi sen mi kurtaracaksın?
Ben öyle bir şey demedim ki.
Bir dakika yani bu sen mi kurtaracaksın?
Ben öyle bir şey demedim ki.
E ne ne?
Türkiye zaten kurtulmuş durumda.
Mehmet abi.
Ya Türkiye kurtulmamış olsa zaten iki gün dışarıya dışarıya çıkma yasağı ben koymam ki.
Mehmet abi. Güzellikten bahset. Bağırmasın. Sakin olalım. İnsanlarla kavga etmeyelim. İnsanları sevelim.
Cangir bak.
Niye onaylayayım?
Cihangir abi bir saniye.
Bir dakika bir dakika.
Söz hakkı Mehmet abi de.
Bir dakika.
Söz hakkı Mehmet abi bir saniye.
Bir dakika. Bana bak bir dakika. Bana bak.
He.
Sakin ol bir şey kardeş.
Yok sakiniz abi.
Bana bak.
Cihangir abi sigara yakmayalım abi. İçeri dişi birazdan
Lami oldu ar.
Ya ne var ki sigara ya?
birazdan yakalım.
He.
Birazdan. Birazdan.
Oldu var ya bin tane sigara içti. Ya Cangir.
Birazdan abi.
Cangir.
Birazdan dışarıda.
Yaptığın hoş mu?
Yok benimki de çirkin.
Sen benim ninja olduğumu ortaya koyuyorsun. Şikeyi ödedim yetmiyor da.
Sen benim korumamsın müdahale et.
Ya bu böyle
Ya Cangir.
Sen benim korumamsın müdahale et.
değil canım canımıza kadar ne
Bir dakika bir dakika.
Sen benim
koyuyorsun ortaya?
Ya bir, bir dakika bir dakika bir dakika.
korumamsın.
Bak, bak bana bak bir dakika.
Sen benim korumamsın müdahale et.
Ahmet abiyle bu şekilde konuşamazsın sen.
Heh.
Konuşamazsın. Bir dakika. Bu şekilde Ahmet abiyle konuşamazsın böyle.
Helal olsun Mehmet abi.
Lan bu adam ekmeğini verdi. Kardeşim bu şekilde davranamazsın ya.
Bak. Helal olsun Mehmet abi.
Doğru değil mi? Lan bu şekilde davranamazsın ya.
Bana kızdı Mehmet abi. Üzüldüm.
Kızdı ne kızdı ne?
Ya ben ben dediğim doğru.
Bana kızdın.
Ben benim de burası
Çok ayıp bak çok ayıp.
Çok üzüldüm ben.
Can, can, can çok ayıp bak çok
için demiyorum ki.
Ben çok üzüldüm.
ayıp Cengir. Çok ayıp.
Ne gibi ayıp abi?
Şu ben çok üzüldüm. Ben çok üzüldüm.
Lan kardeşim adam ekmeğini veriyorsa adamı şey.
Benim moralim bozuldu Mehmet abi.
Abicim ben izin verme sen istediğin kadar iş adamı al. O D- D serisini 2.17'yi nereye sokuyorsun Türkiye 06 plakalı ya?
Benim kalbim kırıldı Mehmet abi.
06 plakalı nasıl sokuyorsun sen ya Türkiye'ye?
Kaç plaka olması lazım? Kaç plaka olması lazım?
Nasıl abi?
33 mü olması lazım?
Ne gibi?
Yok plaka diyor ya 06 yasak.
He.
Kaç plaka olması lazım?
Niye şimdi İHA çıkacak ben vermek zorunda mıyım?
Hayır abi, hayır abi.
Türkiye. Niye hayır?
Çünkü sen tanıyorsun paşam.
Seni tanımıyor muyum? Ee ben de veriyorum.
Sen bizim kralımızsın.
Sen de bizim kralımızsın. Bu böyle değil abi. Anlıyorsun ne demek istediğimi.
Mehmet abi benim üstüme çok geldi ya. Müdahale eder misin?
Lan Cengir bak.
D veriyor. D, D İHA olmadan
Mehmet abi.
Cengir.
sen Boeing'e binemezsin iki
Mehmet abi.
Bak sinirim çıktı ha.
katlıya. He.
Üstüme çok geliyor.
Lan kardeşim bana bak.
Merdivene geliyor yukarı çıkın aşağı inemiyorsun.
Lan kardeşim adam ek...
Çok üstüme geldi.
Senin yukarıda işin ne aşağıda işin ne?
Lan kardeşim adam ek...
Bu lambadır lamba.
Benim üstüme çok geldi Mehmet abi.
İHA'dan bahsediyorum ha.
Bak kızarım. Bak Cengir kızarım.
Ha.
Lan adam ekmeğini veriyor lan.
Benim üstüme çok üzüldüm.
Lan Lan adam ekmeğini lan namkörüm ya bak adama.
Sen sigara yaktırmıyorsun bize. He.
Adam nam, namkörüm ya bak.
Cihangir abi bir dakika sonra dışarıda beraber içelim olur mu?
Lan kardeşim adam ekmeğini veriyor namkörüm ya ki adam namkörüm ya bak.
Abi daha ekmek nasıl vereyim ha? Cihangir yazıyor paraların üstünde. Daha nasıl ekmek vereyim dünyaya? Sıfırda şikesiz. Al Cihangir yazıyor imza. Daha bir mürekkep verdim.
Yani ben ben Mehmet abi kendini kıracak bir şey yapmadım ki Mehmet abi.
İmza attım. Teröre böyle yaptın. Şşt, ne ne diyorsun sen?
Ben kendini kıracak bir şey yapmadım. Ben sadece Mehmet abi para verdim kendine. Bana kızdı.
Hatırlatayım istiyorsan abi. Durum fif fabrikada.
Mehmet abi. Mehmet abi sevgiden aşktan bahsedelim.
Ya 200 milyon lira param var abi. Akşama kadar idare edeceğim. Yarına idare edeceğim.
İnşallah.
Pazartesiye idare Allah razı olsun.
Kimseye verme.
Mehmet abi var güveniyoruz geliyoruz.
Estağfurullah abi estağfurullah. Ama toparlayalım burayı kapatalım. Bana böyle bir daha davranmasın. Ben çünkü çok üzüldüm Mehmet abi. Burayı toparla kapatalım abi. Mehmet abi sen söylemek istediğin son bir şey var mı abi?
Çuç abi.
Toparlayalım ve kapatalım.
Bütün insanları seviyoruz. Hepimiz kardeşiz.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Cihangir abi görüşmek üzere.
Bütün insanları seviyoruz.
Sağ olun. Be.